Oha, oha,
Evet. Kankamın bu arada gençler kankam dünden beri sizin için uykusunu biriktiriyor.
oha.
Gençlerin önünde uyuyacağım diye. Ve bu arayı bu arada açtık gençler. Burayı tuzak gibi. Aslında buranın tuzağı vardı bir tane ya. Ondan yapalım gel kanka. Craftlayalım ondan. Bir tane tuzak vardı. Hangisi o? Dur söyleyeceğim sana da yanlışlıkla yaparsın. Ha şu trap var ya trap. Balık tuzağının yanında. Bak o. Onu craftlesene, ben yapamıyorum. Benim malzemem yok.
Benim çok var.
Aa!
Benim annem yok, sana verdim.
Kanka patates şey yaptım ben. Patates farmı. Artık patates olacağım. Tam şuraya ekeyim. Dur hatta şuraya patates.
Aa kepçük. Gel buraya.
Evet. Manyak kankam gene kepçeyi kovalıyor. Şunu yiyeyim de. Gençler hiç ne açtı. Lan ne yapıyorum ben? Lan ne yapıyorum? Şeye girdim. Reklamlı sitelere girdim.
Bu arada
Çık. Çık.
ne?
Çık. Çık şu reklam şeyi izlenen yere girdim. Çık, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. X'e basılmıyor. Niye? Niye arkadaş? Niye?
Bana video izletiyor.
Aa, bana da izletecekti. İzletmedi. Aa bana da izletiyor. Aa çıktım. Lan. Hadi git abicim ya. Reklam izletiyor. Bana da. Gençler neyse kusura bakmayın reklama göre. Buraya kesik atmayacağım boşuna. Bir şey olmaz. Restaurant Life mı? Oyuna bak amına. Nasıl? Neyse. Kanka iyi misin? İzledin mi videonu? Kank? Sesin kapalı. Bakayım. Baskın mıydın lan? Kank baskın yerine zıpla. Ha, tamam. <laughs> Nasıl zıplıyor? Kanguru sanki. Aha. Buraya bir şey inmiş. Gece biz bu arada otomatik şey yani craftlamadan yaptık. Şeyi tuzağa bakın. Hem havuz hem de şey. Hop tamam şunu pişirelim. Şuraya suyumuzu koymuşuz zaten. Su içmeyeceğim boşuna. Kankamda ne varlar bakalım. Dur şu patates alayım kankamdan. Kankam AFK kalacak gençler, kusura bakmayınız. Ben şuraları bayağı bir craftladım. İkinci şeye çıktım. İkinci kata çıktım. Şuraya böyle ne değil ne derdiler lan buna? Mutfak şeylerinden koydum. Mutfak şeylerinden çok şeye benziyor ya bu. Neydi onun ismi?
Banyo. Banyo şeylerini. Anladınız ya, şey diye kaldım ama. Abi bizim şu Sevmil'dan yapmamız gerekiyor. Bizim neye ihtiyacımız var? Benim 18 tahtam. Benim 18 tahtam var. Onun 20 sayalım abicim. 15 tane tahtaya, 30 tane demire, 10 20 tane de ipe ihtiyacım var. İplerimizi giderebilirim abi. İpte sıkıntı yok. Benim bu aleti %100 yapmam gerekiyor gençler. Çünkü bu hoş geldin.
Geldim. Abo ben susuzluktan ölüyorum.
Çabuk su iç. Dur vereyim. Gel vereyim, gel vereyim, gel vereyim. Ah.
İçtim içtim içtim.
Tamam. Suyumu alayım. Kank bana 20 tane demir yok lan. Hani 30 tane demir, 20 tane de şey gerekiyor.
Bende var mı ki içtim?
Kesilmiş tahta. Ya, topla bana ver. Çok güzel bir şey yapacağım. Seveceğim. Üst kata yapacağım onu ya. Alt kat yaşam yok. Üst katta böyle şey inşaat.
Hı hı.
Gel lan buraya. Kepçük senin etin bana lazım. Abi zıplamadığında kepçük sana geliyor bu arada sabit kaldığında. Kanka bak ip de topla. Aa, oraya mı gidiyorsun? O tahtayı demiyordum. Neyse. Git yaprak topla, tamam yaprak da yapalım.
Hayır bana mı? Aa bak bak bak. Bak nasıl geliyor bana bak.
Geliyor ya o pis saldırıcı. Nasıl gitti lan o? Gel lan gel. Yetiyorsa bana gel lan. Şimdi ananı mora boyadım. Şerefsiz.
Dedim ki seni öldürürüm, o da kaçtı.
Videodayım. Videodayım. Özür dilerim. Şimdi gidiyoruz gençler. Şöyle küçük bir ben de bakayım hemen. Toprağa mı gireceğim manyak? Lan herif toprağa girdi şey köpücük.
Hani?
Şu an buradan bir... Aa bak!
Gerizekalı bir.
Lan köprüden çıktı. Şeyden çıktı. Bak bak bak.
Mal mal oğlum bu.
Şerefsize bak. Altıma yaptım. Tamam. Suya şey içtim canım.
Ana fıçı. Kanka orada bir fıçı var. Fıçıyı sakın alma. Bir şey deneyeceğim.
Ha aktı balığı. Bu arada buradaki ağacı almamışsın. Burada bir tane ağaç varmış. Kırmızısını almamışsın. Yardım edeyim mi? Benim baltam yok. Tamam sen al bunu. Tüm ağaçları al kanka. Bazıları böyle yuvarlanıp gidiyor. Onlara dikkat et. Şey yap. Tüm ağaçları. Bak bak bir tanesi yuvarlanıyor. Bak bak yuvarlanıp gidiyor. Kırdığına bak. Seni kırdığına sokayım. Yuh! Suya kadar yuvarlandı lan ağaç. Şuna bak şuna. Yapacağın işe tüküreyim.
Yuvarlanınca ne oluyor lan?
Ben gidiyor gidiyor ağaç gidiyor. Şuna bak.
<laughs>
Pervane gibi dönüyor lan.
Aa.
Yuh. Senin kırdığın şeyi sokayım. Aa burada bir tane daha fıçı var.
Ne? Bakayım.
Şimdi ben deneyeceğim onu bir şey. Fıçı gel ben sana bir şey deneyeceğim. Alınıyor mu lan bu? Lan envanteri açtım. Lan. Boş ver.
Alınmıyormuş kanka.
Öyle. Bak senin mızraklarıma bak. Kanka aynı yapalım mı?
Kanka.
Höbe dodi, höbe dodi, ameno.
Kanka. Kanka. Bak bak Spiderman oldum bak.
Aa bak hep yok.
Hop. Aa, bekle.
Gel lan buraya. Sen benim daha demin benim mi canımı azalttın ha? Sen benim canımı azalttın lan oğlum. Ne var ya? Seni var ya seni. Seni. Aa bak bak bana mı saldırıyorsun lan? Seni var ya seni.
Sen bende dondun.
Seni. Nasıl oldu? Ben kepçeyi avlıyorum. Gel lan buraya. Piç. Gel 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 gel.
Hayvanlara şiddet var.
Kepçe şiddet çok <laughs> manyak oldum. Ben de diyorum. Işınlansana oğlum eve. Tamam eve ışınlan. Selamun aleyküm. Eve gittim ben kanka. Kanka yatağı hazırladım gel.
Allah'ım yarabbim.
Kanka sen yaprak topla bayağı. Yaprağa da ihtiyacımız var ama en çok şu an ihtiyacımız olan demir ve tahta.
Ne oldu lan? Yaprağım.
Bu arada şaka yaptı gençler, çaktırmayın. Kepçük buraya da gelmiş lan. Sen daha demin öldürmedin mi lan seni orada? Arkadaşım mısın oğlum? Keserim lan seni. Ah, Allah Allah bana kaldı. Şerefsiz oç. Sen aynı piç.
Ne bekliyorsun?
FETÖ'cü oç.
Köpek balığından ne bekliyorsun? Sen var ya adada durmuşsun.
Bu <laughs> gerizekalı. Ben çok, çok kötü bug var sende.
Neyse.
Dur tekrar şuraya şimdi bir müzik oraya. Ben evdeyim. Eve ışınlandım. Abi abi abi. Şunu alayım. Şuraya bir su koyayım. Lan suyum yok. Suyum yok. Bak gençler 160 tane şey var bende. Görüyorsunuz. 160 tane normal odun var. Ben onları ne yapıyorum? Zaten craftlarda 2-3 tane o normal odundan kullanılıyor. En çok şu kesme odunlardan kullanılıyor. O yüzden bizim o aleti yapıp şu büyükleri şu küçükleri çevirmemiz gerekiyor. Bu arada oyunda bilgim var. Aklınızı alırım ha. Yani artık biliyorum oyunun parfümü.
Oyunda bilgin olunca milletin aklını mı alıyor?
Yok lan. <laughs> Gerizekalı. Yani ki yani ne işe yaradığını biliyorum. Akıllı olun. Kanka ben uykumu gene bekliyorum gençler sizin için. Kanka
Gençler bu sizi tehdit ediyor.
siz bana itaat etmezseniz sizi boğarım. Şaka şaka ya. Siz benim canımsınız. Cansınız. Can can. Can diye bir şey var biliyor musun? <laughs> Mal anlatır gibi anlatıyorum ben de.
<laughs> Yo, takipçilerini mal mı diyorsun kanka?
Yok lan. Gerizekalı bu da gençler. Sürekli size de küçülmeye çalışıyorum.
Gençler burada Standoff da gelecek. Standoff Deluxe saklanmacı.
Hayır. Gençler bir şey söyleyeceğim. PUBG'yi bıraktık.
Evet.
Hiç sormayın.
Hem hilelerden hem can sıkıyor.
Hiç sormayın. Hiç sormayın abicim. Çok bok nedenlerde.
Evet.
Hem bug hem de hile. Abi yeter, bıktık.
Hmm.
Kankamın tüm güzel hesabını gidip banlıyorlar.
Yapıyorum.
Hileleri banlamıyorlar arkadaşlar. Hızlıca ne kadar emek verdim ben biliyor musun? O kadar popülerlik yaptı atma. Ben kendi popülerliğimin derdindeyim ha.
Aa, Dızcı Ayaz'da peki ben sana ne kadar popülerlik attım?
8,5. <laughs>
Az mı atmışım?
Yok çok ya. O oğlum, o şaka yapıyorum. Tabii çok mal. Sen bana uyuyorsun ha. Ben de uyuyorsun gözüküyorum.
İkimizde de lag var. Çaktırma.
Şaka yapıyorum. Sen şu an yanımdasın. Hareket ediyorsun.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Lan senin suyun niye yok lan? Su koysana pişmeye. Sonra susuzluktan ölüyorum. Lan benim suyum pişmedi mi lan daha?
Buraya.
Oğlum bir su arıtmak ne zormuş lan. Beni patates mi almışsın sen?
Uy.
Ne yapıyorsun lan? Adam Spiderman oldu. Nasıl yapıyorsun onu? Havaya mı atıyorsun he? Ne ayak? O geçen nasıl uçtum lan orada? Hatırlıyor musun? Oha uçuyorum.
Uy.
Spiderman oldum. Nasıl fırlattı beni oyun gördün mü? Kan kaç demirin var şu an senin?
17.
Atsana. Az kaldı. Hepsini at. Şey, tahtaya çevirme makinesi yapıyorum. Artık şu kalın odunları tahtaya çevireceğiz. Bende 160 falan var ama.
Tamam. Şey atıyorum. Yukarıya.
Niye aşağıda baga mı giriyor? Lan yukarıda mı? Yukarıda baga giriyor. Almıyormuş lan. Oh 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 oh. Topla topla topla. Enayi malı topla.
Ah, hepsini sana attım ha. Enayi malı mı?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bir dakika, bir tane crowbar yapacağım bir dakika.
Ha, şaka yapıyorum, şaka şaka. Bu arada crowbar'ı nasıl yapacağım lan? Tüm demirleri bana verdin ya.
E var.
Son 5 demir.
Ama ben crowbar'la hiçbir şey kıramıyorum.
Kırma lan. Boşa gider her şey. İyi ki de kıramıyormuş. Kaç şey var mı sende?
Kırılmıyor.
Demir gene. Var mı lan? 5 tane demire ihtiyacım var.
Hı.
Al sen patates at.
Ya oldu. İstersen şu her yerdeki şeyi al anasını. Bana bir bok kalmadı.
Kalk.
Aa, evet.
Yani ortak yapıyorum. Piçlik yapma.
Bir şey ben mi yapıyorum sen mi amına koyayım? Sömürdün lan beni.
Ya çok az demire ihtiyacım var. Lan video izliyorum ya. Boş ver.
Video izlemek yasak.
İzledim bile gitti. Elim çarptı. Lan izlemiyorum lan. Ha, izliyorum.
Aa.
İzliyorum. Tipini izlemeyin gençler. Şurayı izleyin yukarı. Boş verin burayı bu arada. Mesela şu 13 dakikadır kayıttayız. Reklamı göstermeyeceğim kanka. Bedava reklam olmasından. Şurada standoff iniyor. Kimden reklam? Gitmiş. Ben yanlışlıkla reklama girmişim aslında.
Oyundan attı.
<laughs> Oyuna tekrar girmek zorundayım ya. Doğru bir şuraya gireyim gençler. Gir. Hadi yaşa video. Ve gençler çok az bakımız oldu.
Aa, kapamadım.
Bir düzelttik onu. Canım birdenbire gitmeye başladı anlamadığım nedenle. Galiba kepçük saldırı var.
Kanka bir gelsene.
Bir demir versene lan. Yarım saattir veriyorum, videonu vereceğim diyor. <laughs> Ver lan bir demir mi?
Evet.
Verdin mi? Yeah, artık şey yapıyorum, makine yapıyorum üst kata bir de. Kanka sen üst kat plaklarından inşa edebiliyor musun? Şu altta var ya bir tane. Allah aşkına gidip yere koyacaksan inşa etme de.
Nasıl?
Bizi rezil etme Allah aşkına. Ne oluyor lan? Ekran titriyor sanki. Tüm her şeyimi verdim.
Telefona virüs geldi.
Varımı yoğumu verdim arkadaş. Varımı yoğumu verdim. Yaptım sonunda bunu. İnşallah doğru yapmışsındır. Yoksa sıçtık. Lan bir gelsene kanka. Hop. Bum.
O ne be?
Ha, ağaç koyuyorsun. Kesiyor. Şey yapıyor. Normal.
Oha! O kanka bu beni de keser mi?
Benim lan o. Geri döndürüyor. Sahibine veriyor, sahibine. Git lan. Benim onlar. Kanka git. Git. Kış kış. Hop aldım. Gene koydum. He, tamam burada sabaha kadar yaparız kanka.
Ya.
Sıra sıra yapalım. Oğlum bayağı var zaten.
Ben de koyacağım İto.
Herkese yetecek. O benim ha, git. Sıra sıra.
Sıra sıra yine iki kere koydum ben.
Neyse sen de iki kere koyarsın. Git. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Git lan git. Hop tamam. Al koy.
Bu benim.
Git koy tamam. Oğlum bayağı 4 tane tahta veriyor lan. Çok, çok iyi olmuş. Artık buradan toplamamıza gerek yok deyip buraya atlamam. <laughs> Buradan demire ihtiyacımız var. Demirimiz yok. Demir. Doruk. Neyse çaktırmayın. Şaka yaptım. Mucize Doktor izleyenler anladı. Demir Doruk.
Tut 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 tut.
Ay yine kötü espri yapmışım lan. Şimdi farkına varıyorum. Demir Doruk ne oğlum? Sen anlamazsın. Sen Mucize Doktor izlemiyorsun çünkü. Bu arada Mucize Doktor final yapıyor arkada. Ağlayacağız. Arka sokaklara boş boş ömür veriyorlar arkadaş. Buna geliyorlar 2 dakikada bitiriyorlar. Ne cid bitirdik. Ne niye bitiriyorsun amına koyayım? Niye bitiriyorsun? Uç.
Bu arada mahkemelik oldu. Çaktırma.
<laughs>
Şu vuslat beni neyse. Dur.
Oo, bayağı odun veriyor lan.
Aynen. Ben de 60'a çıktı lan bir anda. Sıfır dolu. Yuh. Ne?
Kanka ben bunu bozdum herhalde, odun koyulmuyor.
Bakayım. Bana girmiş olabilir. Lan.
Şaka yap.
Altıma ettim kanka. Sen niye böyle yapıyorsun?
Yani bu benim odunum. Git, bu benim odunum, git.
Ya git. Oğlum 3 kere koydun. Git. Kış kış.
Bana ne? Bana ne?
Oh.
Aa ya! <laughs>
Aldım.
Ben aldım. Mal.
Kanka git bak. Yok yeter çok koydun sen. Hile yapıyorsun bak ha. Bu hileye girer ama.
Yani o ne lan? O ne?
Ne?
Ben son bir ya.
Şerefsiz. Zombi ya.
Allah. Bir tane şey yaptı, lafını yapıyor ya.
Tamamdır.
Sanki
Şurayı bayağı geliştirdim.
kanka bozdum bunu ben.
Allah belanı. Neyse gençler. Bir videonun daha sonuna gelelim yavaştan.
Odun alamıyorum.
Lan niye anlamıyor bu? Senin yüzünden bozuldu ya.
Bozdum. <laughs> Bozdum.
Beni itiyor bir. Cidden bozdu. Neyse gençler videonun daha sonuna gelelim.
<laughs>
Yavaştan videoyu kapatalım. Beğendiyse beğenin, beğenmezse beğenmeyin. Özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bayağı bir uzun bölüm oldu. Böyle uzun hikaye gibi bunu çekeceğiz gençler. Ta her şeyi craftlayıp bitirene kadar abi. Kendimize kıyafet falan da craftlayacağız.
GA Fox'ta gelecekti. Takipte kalın.
Aynen. Sonunda evleniriz işte. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın gençler. Kendinize iyi bakın. Bye.